Popüler kripto para birimi Cardano, Bitcoin'in son düşüşünün ardından ciddi bir geri çekilme yaşadı. Lider kripto para her ne kadar toparlanma yaşasa da ADA için durum aynı değil. Peki bundan sonra sırada ne var? Cardano'nun sıradaki hedefi ne? Gelin birlikte inceleyelim. Geçtiğimiz günlerde ADA bir nokta altmış dolar seviyesinden düşerek doksan sente kadar geriledi fakat buradan tepki alarak küçük çaplı yükseldi. Video itibariyle bir nokta sıfır yedi dolardan işlem görüyor. bir nokta sıfır yedi dolar seviyesinin altında ilk destek, daha önce denenen doksan sent olarak karşımıza çıkıyor. Bu fiyatın altına düşmesi Cardano'da ciddi bir gerileme yaşatabilir ve piyasa sıralamasına göre aşağı sıralara yerleşebilir. Rakiplerine nazaran daha derin bir düşüş yaşayan ADA, yükseliş yaşayabilir mi? Yukarı yönlü bir hareket için ilk hedef bir nokta yirmi dolar seviyesi üzerinde net bir günlük kapanış olarak görülüyor. Bu seviyenin aşılması ile analistler, hızlı bir şekilde bir nokta elli ve bir nokta seksen dolar seviyelerine ulaşılmasını bekliyor. Tabii bu bağlamda en önemli etkenlerden bir tanesi Bitcoin'in hangi yönde hareket edeceği oluyor. Sizler Cardano'nun geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz, abone olmayı unutmayın.